İlk önce elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Rabbim Tebareke ve Teala burada Yüce Allah'ın emretmiş olduğu birçok ilmi meseleler var bu kitapta ve bunlardan birisi işte o bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala. Allah'ın bilgisi dışında burada müellif hafizahullah diyor ki Allah'ın ilmi bilgisi dışında hiçbir şey gerçekleşmez. Zira Rabbim Tebareke ve Teala la ya'lemul gayb illallah celle celaluhu buyuruyor. Ondan dolayı gerçekten bu gayb meselesinde ve kader konusunda ders alırken çok titizlikle hoca seçmemiz gerekiyor. Adam var ya öyle anlatıyor, Allah korusun ya Rabbi kişiyi dinden çıkarıyor. Mesela İsmail kardeşim biliyor, kitaplar var İstanbul'da. Abdülaziz Bayındır var, profesör doktor. ايش قال بتعرفوا؟ بالقدر خربط خربط خربط، بعدين قال إذا أنت بتتجوز والبنت بتتجوز الله ما بيعرف أنت مين بتاخذ. Yani sen kiminle evleneceğini Allah bilmez diyor. Niye? Kurcaladı, kurcaladı, kurcaladı kadarı. Ondan sonra dedi ki Allah bir kişi kiminle evleneceği bilmez diyor. Oysa bu küfürdür, şirktir, olur mu? O zaman Allah Tebareke ve Teala noksandır bu sıfatta. O zaman yani gerçekten büyük bir musibettir. Ondan dolayı işte bu tür şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Allah gaybı bilen Rabbime hamdolsun ki muhakkak ki size gelecektir. Göklerde ve yerde zerre ağırlığınca bir şey bile ondan uzak değildir. Bundan daha küçük de olsa da büyük de olsa da istisnasız bir şekilde kitapta yazılmıştır. Rabbim Tebareke ve Teala buyuruyor. Fi kitabin mubin. Başka ayette Bakara suresi 231. ayette Allah her şeyi bilendir. Her şey, yani aklına geliyor. Zerreden kübraya, arştan semaya, doğudan batıya, kuzeyden güneye aklına ne geliyorsa hepsini Allah bilir. Deseydi mesela Allah bunları, bunları, bunları bilir. Bir tek şeyi bilmez. O zaman o adam ne? Haklı olurdu. Ama hayır değil. وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. Birçok ayette Yüce Rabbim Tebareke ve Teala bunları bize ne yapıyor? Bize bunları söylüyor. Ondan dolayı bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yani irade söz konusu olduğu zaman Yüce Allah'ın iradesi bütün beşeriyetin iradesinin üstündedir. Mesela El-Cebriye eş bikulu? El-Cebriye. Allah ceberani en ezni, ceberani en esruk, ceberani ana keteb ali Allah هيك. Yani أنا مالي إرادة، Allah هيك أمرني. Mesela Allah أمرني أنا بدزني خلاص، بس ما هيك. لا. Rabbim Tebareke.